Kul hata eder, kader adalet eder. 3 ila 4 yaşlarında bir çocuk oyun oynarken bilmeyerek bir böceğe zarar verse veya öldürse, o çocuk bilinçli olarak zarar vermek amacıyla buna sebep olmasa bile, zarar gören ya da hayatını kaybeden böceğin çocuk üzerinde hakkı olur. Allah çok adaletlidir. Bir böceğin dahi kazara ölmesi hakka girer. Tövbe edilip kefareti ödenmediği takdirde çocuk bunu bir musibet ile öder. Düşebilir, kafasını gözünü çarpabilir, kolunu bacağını kırabilir. Kefareti çocuğa bakmakla yükümlü bir yetişkin ödeyebilir. Yaşadığımız olumsuzlukların sebebi bizim bilerek veya bilmeyerek yaptığımız hata ve günahlardır. Sık sık tövbe etmeli ve yapmış olma ihtimalimiz olan hatalar için kefaret vermeliyiz. Bir yetişkinin bilerek bir başka canlıya zarar vermesi günahtır. Bunun için Allah'a tövbe edilir ve hak helalliği içinse kefaret ödenir. Ancak birinin aklı ermeden ya da kazara başka bir canlıya zarar vermesi de hak helalliği oluşturur. Bunun için de kefaret ödenmelidir. Aksi halde hakka gireriz. Nitekim Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyurmuştur: Her hak sahibine hakkını vereceksiniz. Hatta boynuzsuz koyunun boynuzlu koyundan kısas suretiyle hakkı alınacaktır. Benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.